Şimdi bizim hepimizin kanaatleri var, olan bitenle ilgili elbette, öncesinde ve sonrasında aklımızda kronolojik olarak hadiseleri okumaya çok yatkın, yazgılı, yani adeta kaderimiz böyle. Öncesini ve sonrasını bilerek her şeye bakıyoruz. Ama belki de hakikat bizim anladığımız manada bir kronolojiye sahip değildir. Belki hakikatin zamanı bizim algıladığımızın ötesinde başka türlüdür. Belki an be an hakikat kuruluyordur, yıkılıyordur, yeniden kuruluyordur. Dolayısıyla Batı'nın bize hediyesi diyelim, bizim de zihnimizin tabii olarak kabulü olan bu kronolojik bakış açısı, yani oluş bozuluş dairesinde hadiseleri anlamlandırmak, tanımlamak, hakkın hakikatiyle karşılaştığınızda anlamını yitiriyordur. Biz Batı'dan kendimizi tartmaya, anlamaya, tanımlamaya alıştık. Halbuki bizim bir ismimiz vardı. Bizim diğer canlılarla kurduğumuz ilişkide bir artımız vardı. Buna fazilet diyorduk. Ve bu fazilet bilgi ele geçtikçe tahakkümü değil, mesuliyeti arttırıyordu. Bugün böyle olmadığını görüyoruz dünyanın her alanında, her yerinde. Bilgi bizi minimalist bir dünyaya hapsetti. Üstelik inancımız da benzeri şekilde tezahür etti. İnanıyoruz kendimize göre. Ama görüyoruz ki imanlı olmak başka bir hal. En azından ben 50 yaşını geçen bir insan olarak daha önceki toplantıda da dile getirdiğim hususu burada tekrar etmek isterim. Bunca yazılı kağıda, bunca basılı kitaba rağmen hayatımda ilk defa İslam'ın gösterildiğini görüyorum. Bunu izliyorum, bunun bir parçasıyım. Bu zannetmekten veya inanmaktan daha öte bir hal. Bu bilmekle alakalı. Ve orada insanlar masa başında teoloji okumanın ötesinde, hayatın içinde İslam'ı yaşıyorlar. Her hallerinden belli. En küçükten en büyüğe kadar. 7 yaşındakinden 77 yaşında olana kadar. Savaşana, orada ekmek pişirene, sedye üstünde yardım bekleyene, evladını toprağa verene, yaşlı amcasının koluna girene, bunların hepsinin yüzüne baktığınızda gördüğünüz bir hakikat var. Ve hiçbir dile dökülmeyen bir hakikat, hiç harfi yok mesela. Özellikle çocukların yüzünde. Bu hususiyeti herhalde peygamberlere özgülemek mümkündür. Onlar konuştukları zaman dinleyenler cihetinden zekası, donanımı ne olursa olsun herkes onları anlar. Çünkü bunu becerebilirler. Bir kelam ettiklerinde en arka sırada oturan da, en önde oturan da, zekası daha az olan da, kafası daha fazla basan da hepsi onun dağıttığından nasiplenir. Bu çocuklar da öyle. Anlatıyorlar ve bir dilleri yok. Ama hiçbirimizin anlatmayı başaramadığı şekilde anlatıyorlar. Demek ki bu çocuklar hakikat ve kendi lisanları var. Yani İsrail örgütlü bir kötülük hali. Bize bugüne kadar mitolojilerden, masallardan, efendim anneannelerimizin, dedelerimizin anlattığı hikayelerdeki kötülüklerden kurtulmayı öngören bir örgütlü kötülük. Çünkü hikayeye artık ihtiyacınız kalmadı. Onun gözlerinin içine bakıyorsunuz. Tam karşınızda. Tıpkı imanın gözünün içine baktığınız gibi. Küçücük bir çocukta iman nasıl yerleşmiş olabilir ki? Çünkü kaynaktan geldi. Tıpkı peygamberler gibi. Vatanları yok, dilleri yok. Atanmış bir isimleri bile yok. Bir kısmı anne karnında vefat ediyor. Bir kısmı dünyaya gelir gelmez canını teslim ediyor. Bunları içimizde, kalbimizde hissediyoruz. Bugün bu yaşadığımız üzüntü bize ait bir üzüntü değil. O çocukların üzüntüsü, onların acısı, onların yüreklerimize aksedişi. Bereket, hala acıyı hissedebilecek yüreklerimiz var. Buna sahip olmayanlar da var. Üstelik kendi aramızda da var. Bugün dünyanın her bir yerinde bu çocuklar için insanlar ayağa kalkıyorlar. Tabii alıştığımız usulde İsrail-Filistin Savaşı adını koyuyoruz. Ama bana sorarsanız bu insan haysiyetinin yeryüzüne açtığı bir savaştır. Çünkü haysiyetin ineceği bir yer kalmadı yeryüzünde. Havada. Mutlak surette bir yere inecek. Biz orada olacak mıyız, olmayacak mıyız? Aslında biraz meselemiz böyle. Çünkü görünen o ki Gazze dışında dünyada her yer işgal altında.
Hepimiz işgal edildik. Bununla nasıl başa çıkacağız? Anam babam usulü başa çıkacağız. Evdeki kör makası çıkaracağız. Cebimize, kursağımıza kadar girmiş olan bu kanlı eli az çok demeden, gözümüz gücümüz neye yetiyorsa kesmeye başlayarak, bu vatanın bir evladı olarak aslında burada bu konuşmayı yapıyorum. Yani kariyerimin bir anlamı kalmadı. Kütüphanemin bile bir anlamı kalmadı. Dönüp yaksam yeridir. Başka bir umudu olmayan bir insan olarak bu 25 dakikayı çok iyi değerlendirmek istiyorum. Ve bu vatan dışında bir umudum yok benim. Başka bir geleceğim yok. Başka bir birikimim yok. Her şeyim burada. Bu bir bütünlük hali değildir. Bunu da ifade etmek isterim. Ama işte vatanın bölünmez bütünlüğü diye dilimize pelesenk oldu. Birliğe ihtiyacımız var. Bütünlük başka şey. Ama birlik başka şey. Birlik kaynaktan tesis edilen bir hal. Bizi bir kılan hal. Gazze'deki çocukla da öyle. Neden biriz? Biz neden nasıl kardeş olabiliriz? Kimimiz Filistin'de doğdu, kimimiz Ürdün'de, kimimiz Amerika'da, kimimiz Türkiye'de. Irklarımız farklı, dillerimiz farklı, ailelerimiz farklı. Bizi ne kardeş eder? Peygamberleri ne kardeş etmişti? Her birinin bir mensubiyeti vardı, bir ırkı vardı, bir topluma geldiler. Ama Hazreti Peygamber dedi ki biz hepimiz kardeşiz. Çünkü kaynakları birdi. Müslümanların birliği böyle bir birliktir. Bir bütünleşme değildir. Kaynağa bakmak ihtiyacımız var. Kaynağa bakmayı örten batı kaynaklı düşünce biçimlerinden zihnimizi yıkamaya ihtiyacımız var. Suyla abdest almadık, bak kanla aldırıyorlar. Ama kalkmak mecburiyetindeyiz. Çünkü bugün Filistin'de yaşattıklarını size izlettikleri için izleyebiliyorsunuz. Size gösterdikleri bir şey var. Sanmayın ki İsrail bütün kamuoyunun desteğini arkasına almak istiyor ya da buna ihtiyacı var. Hiçbir zaman böyle olmadı. Onun yüzdesi onun için neyse o yüzdeyi zaten elinde tutuyor. Ama bize bir şey gösteriyor. Diyor ki itaat et. Etmezsen sana yarattığım cehenneme bak.
Dolayısıyla buraya bakacağız. Ama bizim de bir cevabımız olmalı. Bu cevabı nereden devşireceğiz? Kime güveneceğiz? Nasıl hareket edeceğiz? Bana sorarsanız kaynağa bakmak mecburiyeti var. Ve karşımızda duruyor esasen. Yani ben hep tefsire muhtaç olanın, tefsir edilmesi gerekenin din olduğunu düşünürdüm. Meğer insanmış. Kitap değilmiş. Kitap apaçıkmış. Örtük olan insanmış. Ve biz eğer o kaynağa geri dönemezsek kendimize bulacağımız, tayin edeceğimiz istikametle sahip olduğumuz kimliği eksiltmek dışında başka bir çareye sahip olamıyoruz. Bir kimliğimiz var. Bu kimliğin bedelini ödedik. Tıpkı bugün Filistinlilerin ödedikleri bedel gibi. Ve bu bizim asli kimliğimiz. Önemlidir. Asli olduğu için de esasen bozulmayacaktır eğer biz onu yine kaynağından devşirmeyi becerebilirsek. Ama onu sıradanlaştırırsak, o kronolojik sıraya biz yenilirsek, o zaman elimizdeki kimliğe de büyük ölçüde zarar vereceğiz ve onu kaybedeceğiz, sıradanlaşacak. Dünyadaki diğer kimlikler gibi olacak. Burayı daha fazla açmak gerekir mi bilmiyorum. Çünkü aslında çok da önemli bir husus. Bu ismi hatırlamak gerek. Neyi kaybettiğimizi hatırlamamız gerek. Kim olduğumuzu da hatırlamamız gerek. Bu cevap öyle ya da böyle bu örgütlü kötülüğün önüne konur. Hak Teala bu mübarek kanları akıtılan yavruların intikamını her şekilde alır. Nitekim onların önünde savrulup duruyoruz. Ve bu örgütlü kötülük bütün parasını, bütün imkanlarını, bütün ilişkilerini seferber etmesine rağmen hakikatin önünü alamıyor. Konuşamayan çocukların anlattığı bir hakikatin önünü alamıyor. Duymamız lazım. Bakmamız lazım. Kendimize de dönüp bakmamız lazım. Sonra çocukların gözlerine iltica etmemiz lazım. Orada yanılmazsınız. Yaptığınız hatalı olmaz. Neden? Çünkü onlar yetişkinler gibi değiller. Onlar Hakk'a yakınlar. Oradan yeni geldiler. Kokuları bile cennet kokusu.
Ve bu şerli el bu hak kaynağına uzandı. Dolayısıyla bu mutlak surette kırılmalı ve kırılacaktır da. Ama biz nerede olacağız bunu yaparken? Çeşitli sıkıntılarla boğuşuyoruz. İçeride kendimizi anlatamıyoruz. Yani ne kadar zor bir hal, bütün dünya sağcısı, solcusu, ateisti, Hristiyanı sokaklarda alt alta üst üste protesto ederken Türkiye'den ses çıkmıyor. Demek ki kaybediyoruz. Kimliğimizi kaybedersek bir anlamımız kalmaz dünyada. Onu korumak için dönüp mutlaka kaybettiğimiz şeyleri hatırlamamız gerekiyor. Böyle bir yandan üzülüyorum bu konuşmaları yaparken, bir yandan da istiyorum ki bu konuşmalar dinleyen insanlara kendilerini savunmak adına güç olsun, kuvvet olsun. Çünkü birkaç temel argümanla Filistin meselesine Türkiye'de yaklaşılıyor diyelim, karşı çıkılıyor demeyelim de bir tanesi efendim bu aile içi ilişki gibi Yahudilerle Filistinliler akrabalar, dolayısıyla onların arasındaki bu mesele bizi ilgilendirmez meselesi. İkincisi bizimle olan tarihsel bağları üzerinden geliştirilen, çok da mana veremeyeceğimiz ama duymaya mecbur bırakıldığımız, efendim bize ihanet ettiler, topraklarını sattılar, dolayısıyla başlarına geleni hak ettiler meselesi. Bu iki argüman da sıkça karşınıza gelebilir ve çok kolay çürütülecek iki argümandır. Çünkü gördüğümüz tablo bize, birincisi Filistin halkının niteliği, karakteri, şahsiyeti bakımından çok apaçık bir kitap gibi karşımızda duruyor. Eğer olabilirse, Allah onlara yardım ederse, bu çemberin içinden çıkarlarsa bir kere muazzam bir kimlikle oradan çıkacaklar. Korkmuyorlar. Şu anda dünyada onlardan daha korkusuz bir ulus ben zannetmiyorum olduğunu. Ölümden korkmuyorlar çünkü. Müthiş bir metanet var. Evladını kefenliyor ama ne bir isyan görüyorsun, ne bir lanet okuma görüyorsun. Tevekkülle kalkıyor, hamd ediyor. Hepsi böyle. Ben hiç rastlamadım yani. Hiçbir videoda insan rastlamaz mı? Başka türlü davranana. Daha bu zamana kadar görmedim. Yüzlerce, binlerce de video seyrettim. Son derece vatanseverler, son derece. Ya onları şu dünyada aslında anlayabilecek, en iyi anlayabilecek toplum bizimki. Niye? 100 sene önce biz verdik bu sınavı. Oradaki mücahitler gibi bizim de gazilerimiz vardı. Bizim neyimiz vardı bu sınavı verirken?
Silahımız da yoktu. Ama imanımız vardı. Haklıydık, haklı. Haklı olmanın getirdiği müthiş bir kuvvete sahiptik. Bugün bu kuvveti Filistinlilerde görüyoruz. İnanılmaz etkileyici. Nitekim hakikaten din tebliğ etmiyorlar. Buna vakitleri yok, imkanları da yok. Çünkü canları pahasına orada bir takım şeyler yapmaya çalışıyorlar. Öyle bir dertleri de olmuyor. Yani dönüp birilerine İslam'ı anlatmak gibi bir çaba içinde de değiller. Ama görülmedik biçimde dünyanın her yerinde insanlar İslam'a ilgi duyuyorlar. Nasıl oluyor peki bu? Hakikatin böyle bir kuvveti var. Ve sizin yaptığınız hiçbir şey o kuvveti gölgelemeye yeterli olmuyor. Aksini anlatmak için onlara terörist de deseniz, kaypak da deseniz, toprak sattı da deseniz, efendim bize zamanında ihanet etti de deseniz, bunların hiçbiri tutmuyor. Çünkü çok açık, apaçık, geceyle gündüzün farkı gibi bir farklı topluluk var karşımızda. İnsan gözünün gördüğüne hayır diyebilir mi? Der de. O tabii ne kadar insandan sayılır. Bu yönüyle müthiş etkileyici. Müthiş. Ama bunun önünde durabilecek bir güç yok. Dolayısıyla Türkiye'de duyduğunuz bu argümanlara kafa tutmayı da öğrenmek zorundasınız. Kaldı ki bunu iki sebeple yapabilir bir Türk vatandaşı. Bir, dışı Türktür ama içi İsrail'dir. Onlara yapılacak bir şey yok, o düşmandır yani. İki, sizin yitik kardeşinizdir. O da kurtarılmayı bekliyordur. Zehirlenmiştir. En az Filistin'dekiler kadar mağdurdur. Ve onu kurtarmak da sizin için bir vazifedir. Onu nasıl kurtarabilirsiniz? Onu kendisiyle yüzleştirerek kurtarabilirsiniz. Çünkü çocukların katledildiği bir dünyada ama ile başlayan bir cümle kurmanın imkanı ne vicdanen ne mantıken yoktur. Çocuklara hiçbir şeyin referansını yükleyemezsiniz. Onlar Türk'ü bilmez. Osmanlı'yı hiç bilmez. İsrail'de bilmezler. Düşman tanımları yoktur. Dini referanslarınızdan da beridirler. Bizatihi kaynağın kendisidir onlar. Tıpkı peygamberler gibi. Şimdi bu kadar kritik bir süreç, bilmiyorum insanın ömründe herhalde çok nadiren şahit olabileceği bir süreç. Cennet yakın, cehennem de yakın, cehennem belki daha yakın. Aramıza bir hurma tanesi olsun, ateşle aramıza bir şeyler koyabilmenin, vakti ve zihnimizi yıkamanın vaktidir. Biz Batı'nın biriktirdiği gibi verilerden ibaret değiliz. Biz terra incognita'yız, bilinmez toprak, tıpkı Gazze gibi. Sen ne kadar veri biriktirirsen biriktir, bizi tahmin edemezsin. Tahmin etmemen için de biz o toprağı genişletmeliyiz. İster Twitter üzerinde, ister internet üzerinde, ister evinizde, ister okulunuzda, ister böyle mecralarda o toprağı genişletmeliyiz. Ki düşman oradan çıkamasın, oraya gömülsün. Bu demektir ki şuurluca düşmanlık edeceğiz. Mazlum olmaktan vazgeçeceğiz. Fail olmayı öğreneceğiz. Düşünerek, tartarak, planlayarak, tanımlayarak elimizden alınan en büyük gücümüz bu, tanımlama gücü. Çünkü biz meseleleri, dünyayı, hayatı, olan sorunları kendi tanımlarımızla ortaya koymuyoruz. Biz meseleye bakarken İsrail meselesi diyoruz. Oradakilere mülteci diyoruz. Mülteci kamplarında bombalama oldu. Bir düşünmüyoruz yani, bir insan kendi vatanında nasıl mülteci olur? İsrail'in kendini savunma hakkı diyoruz. Sizin evinize bir hırsız girse, siz onu kapıda yakalasanız, boğazına sarılsanız, o da çekip tabancasını sizi vurmaya kalksa, ben meşru müdafaa yaptım diyebilir mi? İşte İsrail'in dediği budur. İşgal eden meşru müdafaa falan yapmaz. İşgal eden işgalcidir. Meşru müdafayı kendini savunan yapar. Ama biz tanımlama gücünü başkalarına bırakıyoruz. Bu insanın bu dünyada sahip olduğu en önemli güç. Ve siz onu başkasına bıraktığınız zaman o başkaları bunları dolduruyorlar. Kendi tanımlarıyla değiştiriyorlar. Ve sizi kendinize yabancı kılıyorlar. Hakikate de yabancı kılıyorlar. Bizim hakikatimiz kronolojiyi aşar. Evrim teorisinden size bahsederler. İnsanın tekamülü de gerçektir, insan tekamül eder. Ama bizim en iyimizin gelmiş olduğunu biz biliriz. Sonraki öncekini geçmez, geçemez. Çünkü aramızdaki en iyi gelmiştir zaten. Geçilmeyecek olan, fevkinde olan. Bir de böyle bakmak lazım meseleye. Bu kuyruklu, içinde kuyruklu maymun gibi bir şahsiyet taşıyanları ama dışarıdan insan gibi görünenleri iyi tespit etmek lazım. Onun dışındaki yitik kardeşlerimizi de öyle. Onları da kendi yaptıklarıyla yüzleştirmemiz lazım. Bunun için bence en doğru argüman çocuktan hareket etmek.
Çünkü insan olana hakikatin bir faydası var. İnsan olmak halinden düşene bir faydası, bir anlamı yok. Onun için Allah da yok, din de yok, hiçbir şey yok. Bir anlamı yok çünkü. Ama insansan, hele Adem'sen, hele Rabbini arayıp bulmak zorundaysan, hele bir huzur arıyorsan, hele kavuşma arzun, özlemin, isteğin varsa, hele bire dahilsen, bir birlik hali varsa, kardeşlerin varsa, dayanışman gerekenler varsa, kurtarılmayı bekliyorsan veya kurtarmak mecburiyetindeysen, o zaman hayatın bir anlamı olur. Çocukların düşürüldüğü bu vaziyet, orada benim algıladığım, bence bütün dünyanın da algıladığı şey o, bir masumiyet çığlığı. Yani çocuk bu dünyada neyle sembolize edersiniz masumiyeti? Bir çocukla, bir çiçekle, hayvanın da, bitkinin de yeni doğanıdır masumiyet. Bu çocukları katlediyorlar ve işin kötüsü, elbette savaşlarda çocuklar öldü. Birçok savaşta öldü. Ama taammüden çocuklara kastediyorlar. Burada bir fark var. Tasarlıyor, planlıyor o çocuğu öldürebilmek için. Çünkü onu düşman addediyor hocam. Bir çocuğu nasıl düşman addedersin? Yani senin herhangi bir meselende onun bir dahli olduğunu, dininle alakalı, tarihinle alakalı, kişisel meselenle alakalı bir çocuğun bir dahli olduğuna nasıl inanalım? Veya böyle bir argüman nasıl kabul edilir? Bu gördüğümüz şey hakikaten bütün kötülük tanımlarını dolduruyor. Ya karanlık nedir? İşte budur. Kötülük ne? Bu işte. Kötülük budur. O çocuğu katledebilmek, bunu tasarlamak, bunu vaziyet haline getirmek. Ve emin olun ki suçlu olduklarını biliyorlar. En ufak bir şüphe yok. Ve bunu bilerek yapıyorlar. Çünkü karşılarındaki güç, o hakikat, o masumiyet hali, kendini anlatan bir şey. Bakın ona biz de teslimiz. Herkes teslim. Filistin'i hiç tanımayanlar da, İslam'dan haberi olmayanlar da teslim. Çünkü haktan gelen bir şeye nasıl teslim olmayacaksın? Bir hakikate, bir masumiyete. Onlar da biliyorlar. Onu öldürürken o masumiyete kastettiklerinin farkındalar. Ve bana sorarsanız bu lanet çemberinden çıkamayacaklar. Onların da asli kimlikleriyle ilgili oluşan, ortaya konan bir gerçeklik hali var.
Ha bir peygamberi öldürmüşsün bence. Ha bu masum çocukları öldürmüşsün. Ha da onlar tarafından öldürülmüşsün. Burada bu insanların sonu kötü. Yani orası çok net benim açımdan. Çok net. Onların da içinde yeni doğanları var, çocukları var. Onları da masum kabul ediyoruz. Bu bir kin gütme hali değil onların nesline dair. Çünkü her yeni doğan masum ve haktan. Fıtrat üzerine böyle. Biz bunu böyle kabul ediyoruz. Ve benzerini kutsal metinlerde gördüğümüz bir cürümü işlemeye devam ediyorlar. Yani böyle bir şeyin neticesi nasıl olabilir? Firavun yapmıştı değil mi hocam? İsrailoğullarının ilk doğan erkek çocuklarını öldürmüştü. Kendi ikbalini garantiye alabilmek için, kendi tahtını, saltanatını koruyabilmek için. Bunların yaptığından ne farkı var? Hiçbir fark yok gerçekten. Bunun hiçbir şeyle izah edilir hali yok. Zaten bütün sistemi de yıktılar. Yani ne Birleşmiş Milletler kaldı, ne evrensel hak hukuk kaldı, ne çocuklara dair haklar kaldı, ne savaşın bir onurlu, ne diyelim en azından kabul gören tutumu kaldı. Hiçbir şeyi bırakmadılar. Yani Avrupalı insanlar, Amerikalılar evet ayaktalar. Onlar hem hakikatin mahmuzlamasıyla ayaktalar, hem de herkes için yarın her şeyin yaşanabileceği bir hale dönüştürüldü. Bir de bu sebepten dolayı ayaktalar. Ya bizim sessizliğimiz, Erol Hocam onu güzel bir şekilde ifade etti. Ama beni yaralayan ve kimliğimizi yaralayan taraflarına dikkat etmek bana göre şart. Çünkü kimliğimiz bundan zarar görüyor. Kimliğimiz zarar gördüğü zaman biz o oluş bozuluş dairesine tabi oluyoruz. Çünkü kaynaktan beslenmiyorsunuz. Burada bir kaynak, bir hakikat var. Bu her dem diri. Bundan usanılmaz, bu eskimez, değişmez. Biz o kaynağa sahibiz. İnanıyorsak. Oraya gitmeliyiz. Oradan beslenmeye devam etmeliyiz. Bizden hakikati aldığınız zaman başkalarından hiçbir farkımız yok ki. Ama onunla ışıldıyoruz, parlıyoruz. Hem kendimiz için, hem bize inananlar için, hem bizim inandıklarımız için, herkes için bir umuda dönüşüyoruz. O gücü kendimizde bulmamız lazım.